Tokat'tan yola çıktık. Kayseri'ye doğru şu an yol alıyoruz. Şu anda Bedilli Direk yolundan Şarkışla yoluna bağlandım. Yolculuk boyunca dedim ki hem gördüğümüz yerleri, geçtiğimiz yerleri sizler görün, hem de biraz muhabbet edelim istedim. Tabii Türkiye gibi böyle güzel bir coğrafyada yaşıyorsanız yolculuklarda genellikle gördüğünüz güzelliklerle dolu oluyor. Ee, buraya gitmeden önce internetim ve telefonum çok çekti. Sivas'ı bypass edip e, direkt Kayseri'den Tokat'a Bedilli Direk'le Bedilli Direkli yolu var. Orası böyle Nevşehir coğrafyayı andıran, yani böyle televizyonda gördüğümüz işte atmacadır, şahindir, kartal gibi hayvanları gördüğümüz bir yol. Yani mübalağa etmeyeceğim ama yedi sekiz tane yırtıcı kuş gördüm. Ee, tabii büyükbaş, küçük baş hayvan yetiştiriciliğinin bu alandaki değeri de ortada. Çünkü Anadolu insanı hala geçimini tarım ve hayvancılıktan sağlayan e, yoğun bir kesimin olduğu bir bölüm. Ve ciddi anlamda da büyükbaş hayvan ve küçükbaş hayvan gördüm. E, o anlamda tabii şehir hayatını yaşadıktan sonra, alıştıktan sonra sanki tek tip bir hayat öyleymiş gibi hissine kapılıyor insan. Ee, doğayla, işte köy hayatıyla tekrar tanışıklık etmek, tekrar oraları görmek ayrı bir keyif. Tabii sabahın çok erken saati, bakalım uyanık olan takipçilerimiz var mı? Şu ana kadar yayına katılım noktasında kimsemiz olmadı. Ee, bekleyelim. Bakalım ilk katılan kim olacak? Ben de merakla gerçekten ilk katılacak olan kişiyi görmek isterim. Evet, şu anda Elif Hanım, hayırlı yolculuklar. Kardeşim katıldı Elif. Elif abla ne yapıyorsun Elif abla?
Alparslan Efendi ne yapıyor? İyi iyi, Allah kolaylık versin. Öp benim için Alparslan'ı. Hmm. O dönem çok kötü oluyor herif. Da çıkacaktır muhtemelen. Kaşınıyordur şu anda. Bol bol böyle dişliği biraz soğuk ver, o rahatlatır. Öp öp benim için öp. Alparslan'ı özledik. Vallahi ben.
Evet, ilk giren kız kardeşimiz oldu. Onunla bir özlem giderdik. Tatlı bir yeğenim var. dokuz on aylık. İsmi Alparslan. Diş çıkarıyormuş. İnşallah bu akşam onunla görüşeceğiz Allah nasip ederse. Yollar böyle. Genellikle sabahları boş oluyor. Şu anda da boşluğu görüyorsunuz. Ciddi bir trafik yok. Anladığım kadarıyla biz sabahları canlı yayın açtığımızda çok insan olmuyor. Demek ki bizim takipçilerimizin çoğu akşamları giriyor. Şu an Şarkışla'ya yaklaşmak üzereyiz. Gördüğünüz gibi mevsim geçişinin olduğu bir dönemdeyiz. Eskilerin tabiriyle tarlalar biçilip güz koyulmuş. Aynı zamanda Eylül'e yaklaşan yeşilde son devrinde. Zengin bir coğrafyadayız. Görsel bir şenlik var. Kültürel bir ahenk var. Her karış, her metre gerçekten düne ait pek çok izi barındırıyor. Pek çok medeniyete ev sahipliği etmiş bir coğrafyanın insanı olmak da muhtemelen diğer dünya devletleri içerisinde yaşanmışlık anlamında bizi farklı kılıyor. Yol boyunca Anadolu insanının hikayesine tanıklık edebiliyorsunuz. İnsanların çoğu hala tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor.
Yani mübalağa olmasın. Şu an Tokat'tan Şarkışla'ya kadar olan kısımda yani benim denk geldiğim, gözümün gördüğü en az yirmi otuz tane hayvan sürüsüne denk geldim. Bu sıcakta, kavurucu sıcakta hala geçimini hayvancılıktan sağlayan insanlar hem o hayvanların beslenmesini sağlıyor hem de geçimleri için onların yetiştiriciliğini idame ettiriyor. Şehir hayatına öyle